Merhabalar değerli arkadaşlar. Gene Chess.com'dayız. Gene birkaç güzel oyun atalım diye geldik. 10'ar dakikalık olsun istiyoruz. Efendim bugün de E4, E5, at F3'lü bir şeyler mi denesek? Peki. Oyna diyelim. Rakibimiz gelsin. Evet, beyaz. E5, at F3. Peki fil, İspanyol, İtalyan, İtalyan deneyelim. Bakalım İtalyan oynayacak mı? Evet. Bir B4 denesek. Evans Gambit değerli arkadaşlar. Geçen gün bana bir vatandaş oynamıştı. Kırması gerekiyordu. Kırmadı. Ben nasıl oynayacağım o kırmazsa? C3. C3'e devam. Zaten bizim fikrimiz C3 D4'tü. Kırsa da kırmasa da devam. Bakalım. Evet. Buraya dikkat değerli dostlar. Peki şu fili bize verir mi acaba? Vermez. O fili bize vermez. O zaman o da G3'e fil gelmesin arkadaşlar. Pardon, G4'e. G4'e sen de filini gelme diyor. Sürünce bu mu boşta kalacak? Peki şöyle bir büyük bir merkez ve yan tarafı rokumuzu atalım. Burada bayağı bir alan üstünlüğü kazandık. Onu nasıl kullanalım? Peki fili takas edelim. Bu fil, benim fil çalışmıyor. Onun fil tehlikeli. Bana tehlikeli bakıyor değerli dostlar. Onu bir temizleyeyim. Fili alırsan al, sen de senin fili ver dedi. Yani ben değişirim, sen de değiş diyor. Sen değiş, ben de değişeyim ama atla alayım dedim değerli dostlar. Görüyorsunuz rakiple uyumlu bir şekilde oynuyoruz. Rakibimizi üzmüyoruz. O da bizi üzmesin. Yani burada tabii doğru oynamadık galiba. Adam sapasağlam çıktı. Şimdi atla mı alalım, piyonla mı alalım? Vallahi adam sapasağlam çıktı değerli dostlar. Atla alırsak sürüş var. Peki piyonla alalım. Doğru oynayamadık galiba.
Ne yapacak? Alacak. Kırınca kıracak. Evet. Kıralım değerli dostlar. Atla aldı. Atla aldı, atla aldı, atla aldı. Atla aldı. İki taşa birden yükleniyor. Tutalım. Vezir D2 ile E3'ü C3'ü sağlam alalım. Şimdi bir piyon istiyoruz. O da F6 ile mi tutar? Ne yapar? Bu oyunu doğru oynamadık gibi bir his var içimde değerli arkadaşlar. Yani. Şimdi buradan efendim sürerim defteri dürerim teması. Peki biz sürersek at F4'e otururum. At F4'e otururum. Evet rakip. Rakip enteresan denemelerde. Peki buradan sürdük, kırdık, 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 kırdık. Peki buradan bir yoklama çekelim değerli dostlar. Açılıştan pek bir şey elde edemedik. Yani konumumuz güzel de böyle belirgin bir üstünlük görünmüyor. Şuna baskı yaptığımız için şu at orayı bıraksın, belki bir numara çıkar diye. Ya kıracak galiba. Aa değerli dostlar, o da bunu istiyor. O da bunu istiyor. O da bunu istiyor. Peki biz onu da tutarsak ya da şöyle tutarsak o da F6 ile ne yapar? Kurur. Peki biz buradan kırsak. Oo, güzel bir oyun buldum değerli dostlar. Galiba kazandık. Galiba kazandık. Yani şöyle kırınca kaleyle kırıyorum. Kaleyle alınca da kale F7 ile vuruyorum. Kalem çok güçlü bir yere geliyor. Bir de piyon kazanmış oluyorum. Aa, evet, kaleyle ver dedik. Şahı var mı? Şahı neyin var mı? Şahı varsa da kaçarız. Şahı varsa da kaçarız. Matı olmasın arkadaşlar. Şahı olsun, matı olmasın. Yani kalede kapatabiliriz. Kırıp kırıp o da bir piyon alır. Durum nice olur. Bilmiyoruz.
Evet, şah demeyi mi düşünüyor? Şah derse. Şah demedi. Şah demedi. Buraya hala 2 ile basıyor değerli dostlar. Bir yerlerde bir tempomuz var mı acaba? Şöyle veziri bir daha ver desek vezir birçok yere gelebiliyor. Peki biz ne yapıyoruz? Bunu versek değerli dostlar. Bunu versek şurada at, kale, bir de veziri soksak oyuna. Şuradan mat arasak. Yani istediğini al diyelim. Şuradan matı ver diyelim. Ama onu ekonomik bir yoldan yapalım. Nereden? Şuradan şöyle mi gelsek? Şöyle gelsek. Allah bilemedim değerli dostlar. Tempo yemeyelim burada. Peki buraya gelelim. Hücum, kale, at, vezir kombinasyonu. Üçlü bir kombinasyon yapacağız. Evet, onu alacaksın değerli dostumuz. Oo, şimdi burada dikkat edelim. Burada vezirle mat istediğimiz zaman şah diyor. Buraya gelince de beynel meynel atmasın bize. Yani bir daha şah deyip geldik. Hemen beynel var. Evet. Evet değerli dostlar, şöyle gelsek gene aynı şey oluyormuş. Peki böyle gelsek şuradan şah şahmat desek hemen gelecek. Şu an bir tehdit var mı? Şah diyor, kaçıyoruz, bir şey yok. Bir şey yok gibi sanki. Peki şuradan dalsak, kaleyi feda etsek, vezirle şah desek. Bu adam kırdık, şahla kırdı. Şah dedik. Oo, mat ettik galiba değerli dostlar. Adamı mat etmiş olabilir miyiz? Kale çarpı G7, şah ile alıyor. Vezirle F7'den şah. Nereye? Tek yeri var. At G6 mat. Evet, kırarsa mat oluyor. Peki kırmaz ise şah dedik. Kaçtı. O zaman da en azından bir beynel var arkadaşlar. Vezir alıyoruz. Evet, şuna bir yapıştıralım. Güzel bir oyun oldu galiba. Oo değerli dostumuz, onu almayacaktın ya. Onu alırsan mat olursun.
Peki güzel bir oyunla seansa başladık. Yeni dostum. Şurada bir bakalım değerli dostlar, bir inceleyelim. Yani burada evet üstünsün diyor, eşit diyor burada. Efendim hafif bir üstünlük var diyor. Yani 0.5'e yakın. Yani 0.5, 0.44. Yani bu evet veziri buradan ayrılması iyi olmadı. Bize bayağı bir hücum şansı tanıdı. Burada parti bitmiş. 3.5, 3.6. Burada vezir hamlesine parti bitmiş. Yani muhtemelen veziri şuralara falan gelmeliydi değerli dostlar. Yani bölgeden, yani bu çok güçlü bir saldırı taşı, aynı zamanda güçlü bir savunma taşı da olabilir. Ama hafif aletler onu rahatsız edebilir. Ona dikkat etmek lazım. Yani bunu veziri geri çekilmesi partiyi bitirmiş. Efendim acaba şuralara falan gelse, yani bölgede ne bileyim gel şuraya, şunu kolla, at tutuyor gerçi de. Yani buradan şah kolla. Evet değerli dostlar, rakibimiz burada, evet burada yine kazanç oluyor. Bu hamle de güzel, fikir güzelmiş. Peki değerli dostumuza çok teşekkür ediyoruz bizimle oynadığı için. Yeni bir 10 dakika ne oynayalım, ne oynayalım, ne deneme yapalım. Tefekkür edelim. Sicilya'yı sevmiyoruz. Vallahi bir E5 deneyelim. Karakon'u da özledik. Bu arada Karakon'u da özledik değerli dostlar. Ne istiyor? 2 at. 2 at. Peki filimizi çıkalım. Filimizin önünü açalım değerli dostlar. Şimdi iki fil de dışarıda. Ha, hemen değişelim diyor kardeş. Kardeş hemen değişelim diyor. Kardeş hemen. Peki açmazımızı alsak o değişse. Ha, burada duble oluyor ama kullanırız biz onu. Peki şöyle yapalım. Hani şu dubleli bir yapı var, onu da göstermek için. Yapıştırırsak olmuyor. Kaçalım. Yani şurada bir dubleli yapı oluyor ama atı atıyoruz buraya. Yani burası dediğimizde 4 bölgesi. Güzel bir o fili düşüreceğim diyor. Sürerim fili kebap eylerim diyor.
Yani acaba böyle çift mi sürsek? Bir tane mi sürsek? Bir tane sürersek geliyor. Gene geliyor. Bu adam bizi rahat bırakmayacak değerli dostlar. Böyle, evet, şunu yapalım. Dur diyelim. Yani diğerleri de düşünülebilir de yani bilemiyorum. Burada tabii kırması kötü olur. Evet, sürdü. Bize bir burun verdi. Buradan yırtarız ama başımıza iş mi açarız? Şimdi bu at buradan çıkacak. Şuradan bize bir hücum gelir mi? Buradan beni nasıl yırtabilir? F4, F5 ile yırtabilir. Bu atı buradan çıkalım değerli dostlar. İstiyorsa gene hala alabilir. Yani alması şimdi onun için iyi olabilir. Acaba ben önce bir patlatsa mıydım, bozdurmasa mıydım burayı? Çünkü bunun tutulması lazım. Atı buraya atacaktım. Böyle bir destekleme yaparsam da G hattından rakip bir şey çıkarabilir mi? Çıkaramaz herhalde. G hattından ne olur? Gelse gelse bir kale gelir. Kaleyle de bir zarar veremez değerli dostlar. Şimdi rakibin ulaşabileceği bölgelere, zayıf bölgelerinize kaç taşla geliyor ona bakmamız lazım. Yani o sayıdaki taşı savunacak gücümüz var mı? Ona bakmamız lazım. Güçlerimiz doğru yerde mi? Yardıma geliyor mu? Ona bakmamız lazım. Rakip bütün bunlara bakıyor galiba. O yüzden mi böyle bağlantıyı kopardı değerli dostlar? Bu çocuk bağlantıyı koparttı. Konumu beğenmedi. Ha, kazayla kopmuş galiba. Ama hala bağlantı kopuk diyor. Adam bağlantı kopuk bağlantıyla oynayabiliyor. Enteresan. Kopuk bağlantıyla da oynanabiliyormuş <laughs> demek ki bu oyun. Peki değerli dostlar, şimdi şöyle bir şey yapacağız galiba. Önce A6 süreceğiz. At bizi rahatsız etmesin çünkü vezir D6 oynayacağız. Vezir D6'dan sonra bu at burayı tuttuğu için sonra at D4 oynayacağız. Ama tabii rakibimiz sıfırlandı. Koptu bağlantı hala. Niye böyle bir şey oldu ya? Allah Allah, hem sıfırlandı hem biz bu adamı mı bekleyeceğiz değerli dostlar? Hamlemizi de yaptırmıyor. Bağlantın koptu diyor, hala devam ediyor. Allah Allah. Abuk subuk bir durum ya. Şimdi bu 7 dakika bekleyecek miyiz? Peki. Yok. Neyse, nihayet sistem algıladı. Rakip yarıda bıraktı diyor. Yeni 10 dakika diyelim.
Bu sefer siyah bizde. Demin de bizdeydi. Demin de bizdeydi. Peki bir E5 oynayalım. Tekrar at C6. Evet. İtalyano. O C3'lü İtalyan. Bu çok meşhurdur değerli dostlar. İtalya'nın babası budur işte C3'lü. Ben D3'lüyü tercih ediyorum. Sakin oyun denilen İtalyanı. Evet arkadaşlar. C3 D4 ile merkeze vuracak mı dedik. Piyon verdi. Aa, piyonu lönk diye verdi. Peki biz piyonu lönk diye alırsak ne yapıyor? Kaleyle basamıyor. Bir daha yapıştırıyoruz. Evet, piyonu aldığımız zaman vuracak. Peki biz hiç ilişmesek, D6 sürsek gene vuracak. Madem vuracağım, önce ben vurayım demiş şair. Şair beni kıskanır. Vallahi evet, adam patlattı. Patlattı. Kim ne yapıyor belli değil. Sen oni ben oni. Kırdık, bu açmazda kaldı. Kırarsak ver. Yapıştır, yapıştırdı. Bu da açmazda kaldı. Hadi dostlar, sen ver diyelim. İstediğini al diyelim. Ama yani bu da iyi olmayabilir. Merkez bizim aleyhimize açılıyor. Merkez bizim aleyhimize açılıyor. Ver kardeş. Ne oldu ki burada? Evet. Şimdi tabii atla alırsak bu gidiyor. Almazsak adam buradan basıyor. Gene gidiyor. Öyle ya da böyle gidiyorsa atla alalım değerli dostlar. Bir dakika hesap eyleyelim. Şahla aldık. Adam bir daha bastı. Tuttuk. Yani tutabiliyormuşuz. Neyle tutalım? Piyonla tutalım. Alamıyor. Peki. Şahla alalım değerli dostlar. Bilmiyorum başımıza ne gelir. Evet değerli dostum, onu şöyle tutacağız. Yani biraz uğraşacaksın alsan da. Alsan da biraz uğraşacaksın değerli dostum. Peki bizim durumumuz nedir? Bir adet şah çektin. Tamam, o da güzel. O da güzel. Nereye kaçalım? Şuradan yandan yandan kaçsak şöyle yengeç gibi. Yengeç gibi kaçarım.
Evet, güzel güzel güzel. Çocuk fil mi kaybetti acaba? Çocuk fil kaybetmiş olabilir mi? Bir H6 ile bir dürtüklüyoruz. Kaçış yolu kapalı. Buraya gelince bir daha dürtüklüyoruz. Efendim buraya gelirse bir daha kırıp kırıp bir daha sürüyoruz. O da bize buradan oy oy oy. Arkadaşlar o kadar kolay olmayabilir. Yani peki sürelim bakalım. En azından rakip bir paniğe kapılır arkadaşlar. Bu tip durumlarda alet düştü telaşı insana bir hata yaptırabilir. Düşse de düşmese de bir sıkıntı yaratabilir. Yani şimdi bu cenahtan bir yere gidemiyor. Oraya oynayacak. Bir daha bastık. Bir daha bastık değerli kardeşimizin taşına. Oraya gelecek. Sonra bir tane yapıştırıp bir daha sürsek oh oh oh. Ama o da o zaman da şöyle şurayı alıyor. Burayı nasıl çözümleyeceğiz değerli dostlar şimdi? Adam alet kaybetmeyle oyun kazanma arasında gidip geliyor. Ben de öyle. Yani şimdi şurayı sakinleştiremiyoruz. Adam kırarsak ne yapıyor? Önce alıyor, sürüyoruz. Ha, olabilir acaba ama F3 ile bizi parçalıyor. Belki bunu süreceğiz değerli dostlar herhalde. Yani hesaplayamadım, vakitte gidiyor. Bir şey oynayayım diye oynadım. Bir şey oynama çabasıyla oynadık. Tamam. Şimdi şuradan evet ona bir tane yapıştırıp atla yapıştırınca sürünce ne oluyor? Sürüncemede kalıyor. Bir fil kazanıyoruz galiba ama gördüğümüz gibi yanlış mı gördük? Yapıştırdık. Adam yapıştırmak zorunda. Buna mı yapıştıracak? Çakarız o zaman. Kırdık. Atla kırdı. File sürdük. Buradan bir şeyler alıyor. Alsın. Evet arkadaşlar. Şuna bir yapıştıralım. Umarız hayal görmemişizdir. Fil kebabı diyelim. Yani koca fil düştü. Ne yapıyor? Buraya gelip buna yapıştıracak mı? Buna yapıştırıp buna yapıştıracak. Evet. Önce diyor C4'ü alırım. Fil al. Ha, fili verdi, bunu da alacak. Bayağı bir şeyler topladı değerli dostlar. Yani bir fil aldık ama kanter içinde kaldık. Yani adam onu da alıyor, bunu da alıyor. Bari şah çekmesin. Neyi alıyorsa alsın da şah çekmesin değerli dostlar.
Aa, almadı. Alınmaz mı bu ya? Bir tane patlat, ne var? Alınca bir daha kır. Onu löp almak istiyor değerli dostlar. Onu diyor atı kovayım, şah temposuyla alayım diyor ama yani öyle bir şey dünyada var mı? Ben böyle gelsem sen kovamazsın beni, almak zorundasın. Evet evet, şöyle rakip atını da güzel bir yere tempolu gelmek suretiyle almak istedi ama ona izin vermiyoruz. Yani şimdi aldı aldı. Almadı atı kaçsın gitsin. Değerli dostlar zaten tutarım. Yani şimdi almazsa. Evet, taş değişmem abi dedi. Yani sen şimdi bunu şey et dedi. Peki ben de onu orada sabit tutuyorum. Hadi bakalım ne olacak diyelim. Değerli dostlar şimdi atımız güzel yerde. Şimdi bunu gidersek gidecek doğru dürüst bir yer yok. Gene aynı şeyi diyor. Ama bu sefer tempo bizde değerli dostlar. Her zaman bahsettiğim tempo olayı, o bir hamle kaybederken ben tehditli geliyorum. İşte aradaki fark bu. Evet, oradan o da tehditli geldi. O da güzel bir şekilde cevap verdi şeye, tehdide. Peki ben de güzel bir şekilde şuradan atı ver desem kale feda edebiliyor değerli dostlar. Çok enteresan ama kaleyi almayız, atı alırız. Şuraya geldik. Neyse bir piyon alabilir. Onu zaten veriyorduk. O piyonu veriyorduk. Vakit gidiyor. Peki yok. Hızlı oynayalım arkadaşlar. Hızlı oynayalım. Yani 5 dakika 7 dakika bu oyunu kazanırız biz ama rakip güzel hamleler çıkartıyor doğrusu. Güzel mücadele ediyor. Evet tamam, artık oyunu şimdi şuraya dikkat edelim. Peki şuradan bir kere değerli dostlar piyonumuzu tutalım, atımızı kaçarız. Yani at da biraz sıkıştı şimdi buralarda. Gerçi şöyle tutuyormuş. Ata bir şey yapamıyoruz. Şah kanadını biraz bozuyor ama. Yani evet evet evet, enteresan. Oradan fili dürtüklerim dedi. Fili acaba orada mı kaçsak, şurada mı kullansak? Burada ne işimize yarayacak? Şurada kullanmaya devam etsek atı kessin. Evet, bu fil şu atı arkadaşlar nötralize etsin diye burada tutuyorum. Hani bu çaprazda kaçarsam atı eski yerine kaçıp tekrar baskıya devam ediyor diye düşündüm. Şimdi birkaç hamleyle konumu toparlamak lazım. Evet, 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 evet. Alırız. Ha, o da alıyor. Burayı açıyor. F dikeyini açıyor. Açsın değerli dostlar. O da F dikeyini açsın, saldırsın. Ne yapalım? Şimdi ver dedik. Şuradan bir piyade, buradan bunu sürecek galiba.
Onu sürecek galiba değerli dostlar. Yani bir şeyler daha gitti. G4 sürerse önce H3'e patlatır. Atı isterim dedim ama rakip ne yaptı? Rakip bunu alma, onu alma dedi. Yani o zaman şu kaleyle bir daha bassak tekrar mı sürecek? Tamam. Değerli dostlar, bu kale bir işe yaramıyor. Şuradan tehdidimizi yineleyelim. Gel sen G4'ünü sür, ben taşı alayım. Sen fili al, ben atı alayım. Şeklinde inşallah yanlış bir şey görmemişizdir. Evet değerli dostlar. Ver kardeşi. Şimdi burada konumumuz güzel. Atımız yani şurada bir ufak rahatsızlık hisseder ama yani o bize şimdi tempolu şuralardan atla ilgilenmeyelim. Tempolarımıza bakalım değerli dostlar. Bakalım o şah bize tempo verecek mi? Yani atı ona göre bir yere kaçarız. Konumu bir kurcalayalım. Atı şuradan bir daha şah desek şeyle mi alacak? Bunu yapıştırsak. Allah bilemedim ya. Başımıza bela oldu. Al gitsin o zaman. Şimdilik al. Çözemedim, vaktim de yoktu. Hala atı istiyor. Şah desek falan. Bir şey vermeyelim arkadaşlar. Sonra oyunu kaybediyoruz. Onu vermeseydik, bunu vermeseydik. Tamam, oralara gel. Oralara gel değerli kardeşim. Oralara gel. Ben de ver, onu vermeyeyim o zaman ben de. Madem sen oraya geliyorsun, ben de vermiyorum kardeşim. 3 dakikam kaldı. Şimdi burayı sökerse piyadeleri çok yakın değerli dostlar şeye. Yani terfi merkezine çok yakın, terfi hanesine. Oraları verirsek başımıza bela olur. Şimdi bir iki piyon toplayalım. Kır. Yani şah da bunu kır. Ne yapacak? Şuraya mı gelecek? Oraya gelirse bir daha şah desek ne olur ki? Evet. Yapıştır. Yani oynanılır bir durum kalmadı ama yapıştır. Her şeye yapıştır. Ne istiyor bu adam? Gene geliyor oralara bile. Bir tane daha buna yapıştır. O da bunu alsın.
Ne yapacak? Devam ediyor çocuk ya. Peki çocuk devam ediyor değerli dostlar. Bir piyade daha verelim. Yani şunu da verelim, bir kale değiştirelim diye düşündüm ama o değerli dostumuz o zaman olmadı. Yani sen piyademizi almazsan biz sana rahat vermeyiz. Biz sana rahat vermeyiz değerli dostumuz. Şah. Beynel bekliyoruz. Beynel'e gel. Aa, geldi. Beynel'e geldi arkadaşlar. Bir piyadeyi alsaydın, devam etseydin madem oynayacaksın. Evet, yeni 10 dakika güzel.